Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Baran. Bugün sizlere elimden geldiği kadar ve dilimin de döndüğü kadar yeni etkinliği tanıtmak istiyorum. Etkinliğimizin ismi Kış Çarpışması. Bildiğiniz üzere etkinlikler kısmına gelip diğerleri dediğimizde ve burada Kış Savaşı etkinliğine girdiğimizde bizi böyle bir ekran karşılıyor. Bu ekran sekmesine de girdiğimiz zaman yeni bir pencereye geçiyoruz. Buradaki amaç güzel bir etkinlik yapmış Garena Delta Force ekibi ve yönetimleri. Öncelikle buradan eğer bir loncanın üyesiyseniz lonca numaranızı burada şu an ben girdiğim için gözükmüyor. Buraya girip aratıp kendi loncanızı buluyorsunuz. Tabii ki de öncesinde loncayı kuran klan lideriniz size şu şekilde bir kod verecek. Kodu girdikten sonra aramalarda bulacaksınız. Ben hemen şöyle kaba taslak anlatmak istiyorum dostlar. Öncelikle günlük ödül takvimimiz var. Burada 10 Ocak tarihine kadar 10 tane hediyemiz var. İşte 3. gün 100 delta bileti, 4. gün silah arttırma puanları, 5. gün operasyon için kağıtlar, 6. gün yine 250 delta bileti, 7. gün 5 tane savaş çarpanı kartı, 8. gün silah çarpanı kartı, 9. gün 500 delta coin ve 10. günde efsanevi silah kaplaması P90 gelecek. Dostlar burada görmüş olduğunuz göre haritalar var. Her haritanın bir özelliği bulunmakta. Şu an biz Garena Delta Force'da TSK loncası, yani TSK klanı olarak sunucuda birinci sıradayız. Dostlar şöyle söylemek istiyorum. Bölge 1'e girdiğimizde savaş modunda kazandığın her maç için toplam senden 180 puan alıyor her galibiyet maçına. Savaşa girdin. Özellikle operasyon oynayan oyuncuları birazcık da savaşa çekmek için yapılmış bir etkinlik. Gerçekten şu an savaş haritalarında güzel bir şekilde kalabalık görüyoruz. Hiç konuyu bozmadan devam ediyorum. Bölge 1'e girdiğinizde gördüğünüz üzere hakim takım olarak bizim loncamız gözükmekte. Savaş modunda kazandığın her maç için puan kazan diyor ve her galibiyete 180 puan ekliyor. Yani savaş modunda oynayacağınız maçlarda her galibiyete burada hanenize bölge 1 için 180 puan getiriyor. Ve bu şekilde takım arkadaşlarınızın kullanmış olduğu maçlardaki performanslara dayalı olarak da puanlar burada birikerek toplam puan burada yazılıyor. Şöyle bir inelim, güncelle diyeyim. İkinci bölgeye geldiğimde ise savaş modunda aktif olarak oynadığım maçlar için puan kazan. Her maç 10 dakika aktif oyun demektir. Yani şu şöyle oluyor dostlar. 5 tane maç yapıyoruz. Daha doğrusu 10 dakikalık 5 maç yaptığımızda 20 puan ekstra veriyor. Hemen bölge 3'e geçiyorum. Bölge 3'te ise kontrol noktalarını ele geçirdiğinde veya ele geçirmeye katkı sağladığında puan kazan. Yani A1, A2, B1, B2, C1, C2, işte D alanlarının içinde o yeşil alanda kaldığınız kısımda eğer ne kadar uzun süre kalırsanız o kadar puan veriyor ve maç sonunda da artı 15 puan kişi başı hanenize yazılmış oluyor. Bölge 4'te ise düşmanları etkisiz hale getirerek savaş modunda puan biriktir. Her 5 imha yani 5 kill 20 puan demek. Burada zaten açık ara lideriz. Dikkat ederseniz şu bölgede zaten 100.000 puanı toplamışız. Konuyu bozmadan yine devam edeceğim. Bölge 5'e geçiyorum. Bölge 5'te de zaten yazıyor. Araç kullanarak düşmanları yok et. Genelde olay lav, ada, helikopter, hava araçları, kara araçları ve normal UAV araçlar her şeye dahil olmak üzere bütün araçlar olarak gözükmekte. Yani araçla yaptığın her imha 10 puandır dostlar. Hemen geçelim, düşman araçlarını imha ederek puan kazan. Burada 25 puan geliyor. Her araç imhasına, her patlattığın araca, savaş, kara, deniz, hava fark etmiyor. Her araç için 25 puan alıyorsunuz. Hemen 7'ye geçtim. Bölge 7'de ise operasyonlar modunda Mandelbrick çıkart. Şu an Mandelbrick kolay kolay çıkmıyor operasyonlarda ve Türkistan klanı helal olsun onlara. Bayağı bir toplamışlar. 35 puan olarak toplanmakta. Her bir Mandelbrick çıkaran kişi 35 puan almaktadır. Hemen 8. bölgeye geçiyorum. Buradan 8. bölge yine operasyonlar modu. Operasyonlar modunda ganimet çıkart. Puanlar ganimet değerine göre hesaplanır. Her 100.000 delta paralık ganimet değeri 15 puandır. Atıyorum 1 milyonsa 150 puandır ve 2 milyonsa 300 puandır. O şekilde hesaplayabilirsiniz. Hemen bölge 9'a geçiyorum. Bölge 9'da ise yeni oyuncuları Delta Force'a getir, takımı güçlendir ve daha fazla seviye atla. Burada da artı 35 puan gelmekte. Yeni oyuncu tarafından yapılan her imha tarafından. Burada daha çok yeni oyuncu dediği olay şu: Delta Force'a yeni girmiş, ortalama 10 saati geçmemiş kullanıcıları çekme olayı var. MVZ klanı muhtemelen burada çok güzel bir taktik de uygulamış olabilir. Taktiklerini bilemiyorum ama tebrik ediyorum onları. Ve son olarak 10. bölgeye geldik. Yine savaş modu. Savaş modunda aktif olarak savaş alanında zaman geçir. Yani maçta geçireceğin 5 dakikalık süre 5 puan demektir. Artık senin maçta uzun süre kalmana bağlı. Ve buradan da tekrardan ödül takvimine gelmek istiyorum. Dostlar, giriş ödüllerinde zaten size demiştim, her gün giriş yapmanız gerekiyor. Eğer 10 Ocak'tan önce toplam 10 gün boyunca giriş yaparsanız destansı epik bir P90 silah kaplaması kazanacaksınız. Bunun yanında Delta biletleri etkinlik sayfasında günlük giriş yaparak Delta biletleri ve diğer çeşitli ödülleri de toplayabileceğiz. Harita görevleri ve puan toplama ile alakalı farklı bölgelerde farklı şekilde ayrılmış durumda ve her bölgenin kendine has görevleri var demiş. Ve klanınızdaki tüm oyuncuları topladığı puanlar birleşecek. Bu sayede bölge sıralamasına gireceksiniz. Sıralamaya giren klanlar büyük ödüller kazanacak. Büyük ödüller klan üyeleri arasında paylaştırılacak.
Toplam 50.000 delta biletine kadar çıkabiliyor. Yani şunu da şuradan söyleyeyim. Bölge sunucusunda birinci olan takım 50.000 delta bileti alacak. Şu an şöyle anlatmam gerekirse şu an biz takım üyeleri olarak görmüş olduğunuz üzere bütün klanı buraya ekledik. 50 kişiyi hepsini ekledik ve günün sonunda şuradan da adam başı 50 çarpı 1000 dediğimizde 50.000 delta coin'i de buradan alacağız. Evet dostlar, etkinlik böyle bir etkinlik getirdi. Kış etkinliği Garena Delta Force'un güzel etkinliklerinden biri. Buradan soru işaretine tıklayarak da zaten gerekli şekilde kafanızdaki soruları da görebilirsiniz. Kurallar da zaten çok basit. 22 Aralık 12 Ocak tarihlerinde takımlar arası bölge kontrolü yapılacaktır ve 13-20 Ocak arasında harita dondurma olacaktır. 22 Ocak'a kadar da günlük ödül takvimi de aktif olacaktır. 22 Ocak'ta da kazananlar açıklanacaktır dostlar. Burada bütün kuralları zaten görüyorsunuz. Evet, böyle ufak bir etkinliğimiz var. Gerçekten güzel bir etkinlik gözüküyor. Bir dipnot daha söylemek istiyorum. Loncayı kurdunuz ve loncayı kurduktan sonra şöyle bir ekran gelecek sizlere. Şöyle yan tarafa alayım. Takım ayarlarından alıma açığı açık yapın. Alıma açığı kapalı yaparsanız loncaya giremezsiniz. Bunu yapan arkadaşlar lütfen kendi loncasını kurduktan sonra alıma açık yapsın. Bu önemli bir detay. Çünkü toplulukta görüyorum. Biz loncaya giremiyoruz, etkinliğe giremiyoruz. Böyle bir etkinlik olur mu şeklinde isyanlar vardı. Lütfen şu basit tiki açık tutmanız yeterli olacaktır. Mouse'um da muhtemelen gözüküyordur. Bunu alımı açık yaparsanız zaten bunu gördüğünüzde klan yetkilileri odayı lonca kendi kış loncasını kurduğunda burayı tik tiki kapalı olarak görmektedirler. Bunu açık olarak yaparsanız sorun kalmayacaktır. Umarım bu ufak bilgilendirici detayı da unutmazsınız. Evet dostlar, Garena Delta Force her zamanki gibi yine etkinliklerini güzel bir şekilde sağlıyor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Cephede görüşmek üzere.